Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Tek Blok Minecraft'ın 7. bölümündeyiz. 6. bölüm biraz şey oldu. Hani iki kez mi ne öldüm galiba. Ama bu bölümde daha çok kazmaya devam edeceğim. Hani etrafla uğraşmayacağım. Hani ev yapmakla falan uğraşmayacağım. Sırf kazacağım. Ve en son galiba yeni bölüme mi ne geçmiştik. Sonra burada hayvan sayımız arttı ve bizim tarıma da geçmemiz gerekiyor. Neden? Mesela hatta domuzları hemen çiftleştirelim. Mesela besle, koyun. Tamam. Neden? Bizim yemek kaynağımız yok şu an. Hani olanlarla besleniyoruz. Hani köylerden verimlilik falan keskinlik de çıkartmamız gerek. Yani daha çok işimiz var. Yani, onun için de level gerekiyor. Ve zaten çoğunluk toprak olduğundan dolayı çok hızlı kazacağız. Oo, bir sürü güzel. Oo, çok fazla toprak falan, hani toprak cinsi kazdık. Çok iyi bir şey. Ve arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kanalı hani videoları izleyenlerin %90'ı abone değil, %10'u abone. Bu abone olmayanlar nerede? Hayır, %90 bir de. Hadi %50'ye 50 olsa tamam. Ama %10 izleyen var. Ay pardon, abone olan var. %90 abone değil. Öyle izliyor yani abone olmadan. Yani abone olursanız sevinirim. Benim küreğim kırılacak. Kürek yapmalıyım. Bu ne? Aa, pillager. Aa, hayır. Neredesin? Hayır. Hayır. Ulan ya. Ama ya. Gitti köylerimi öldürdü o ya. Ben köylerimi koruma altına almalıyım ya. Kazmam da galiba aşağı uçtu. İyi, şu köylü kurtuldu en azından. Şurayı bir çekelim.
Köyleri koruma altına almadık tabii. Şurayı da kapatıyor ama. Hiç çıkamam. Şöyle bayağı bir kapatacağım. Şu son köylümüz, oyun belki bize köylü vermeyebilir. Şu arayı da kapatmalıyım ya. Hop tamam. Güzel, köylümüzü korunma altına aldık. Şurada kapatalım. Şurayı özenle şöyle kapatacağım. Aynen. Tamam. O köylü çok önemli çünkü. Ve şu aşağıyı da neden yaptığımı tekrar söyleyeyim. Buraya huniler koyacağız. Hani hiç üstümüzü doldurup sandıklara boşaltmayalım diye. Hatta sandığı açmışken üstümü boşaltıyorum. Çünkü çok fazla dolacak üstüm. Ve bir sürü yemeğimiz vardı en son. Hani şey çıkmıştı. Adı neydi ya? Mantar ineği çıkmıştı. Ondan bayağı böyle bir sürü yemek kazanmış olduk. Tamam, güzel. Bir de şurada benim şeyim yok. Şu sandıkta demirlerim vardı galiba. Hatta elmas yapacağım. Ya da demir yapalım. Çünkü elmaslardan set yapacağım. Çünkü ilerleyen zamanlarda mesela bunun daha güçlüleri de gelecek. Bak şöyle bir tane kazma yapalım, yedek olsun. Bir tane kürek yapalım. Bu demir de kalsın hadi. Şuraya koyalım. Çubukları da koy. Tamam, güzel. Ama şu üstümü de bir düzenleyeyim de. Tamam, bunun yeri iyi. Hop, baltayı şuraya çek. Şununla da sen yer değiş. Ha, şu elimde bir tane sandık kalmış. Bu sandığı da hemen şöyle koyalım. Aa, şey gelmiş. Bunun adı gezginci gelmiş. Onu da hemen bir bakalım. Şu köşeden bakabiliriz. Ne satıyor acaba? Ha, burayı en son doldurmuştuk. Aynen, güzel. Burayla ilgili köyleri buraya çıkartmayı düşünüyorum ama. Üf, gereksiz. Ben şimdi bunun lamalarını öldürebilirim. Ama gerek yok. Hop, güzel. Kayış gelecek çünkü. Tamam, çok iyi. Ve deri de kazandık. Köylüyü boş bırakacağım. Ne yaparsa yapsın. Ha, şöyle gelelim. Şimdi ben bir yatayım. Yatak nasıl uzak ya? Yatağın dibindeyim. Oha, aya bakın. O gerçek ay koymuşlar. Bu da gerçek güneş herhalde. Daha ilk defa baktım aya.
Tamam. Güzel. Evet. Ama benim yani hemen elim kılıçlı olması gerekiyor. Hatta şu baltayla bunun yerini değiştireceğim. Çünkü zor geçiş oluyor. Aynen kırıldı. Bununla devam edelim. Ve bize bu turda hani bu biyomda çok fazla toprak veriyor. Bu da iyi bir şey. Neden? Toprağa ihtiyacımız vardı. Neden? Tarım yapacağız. Daha küçük tarım arazimiz var. Hatta arazi bile değil. Şuna bakın. Yanda ağaç var. Yanda yatak sandıklar var. Yani çok sıkışık bizim tarım arazimizde olması gerekiyor. Yalnız o pillager'ın çıkması da çok kötü oldu ya. Düşman köylü. Ay bunu neden koydum ya? Tamam güzel. Bayağı bir toprağımız da oldu. Şu taşlı kırılıyor. Ama her seferinde blok değişiyor ya. O çok gıcık bir şey. Mesela bak topraktan küre oduna geçiyor. Sonra geri toprağa geçiyor. Ha, yine odun. Sonra taş geliyor. Aa, iki kez odun geldi. Aa, koyun. Şuraya zaten koymuştum. Aferin. Ya bu hayvanlar çok zeki ya. Hayır hayır hayır. Hayır. Orası yok. Aa dur, benim şeyim var ya. Gel bakayım şuraya. Heh, aynen. Serbest bırakacağım seni şimdi. Hop. Duramam. Bakayım. Aynen tamam. O içeriye girsin. Hiç uğraşmıyorum ya. Ha şey yapabiliriz oraya. Bu ne? Aa durun. Hayır ölmesen. Sen ben şey yapacağım. Suya gel. Kal orada, seni bağlayamıyorum. Mecbur bunu öldürmem gerekiyor. Hayır aşağı atacak. Tamam çok iyi. O zaman şunun üstünü ben kapatayım ya mantıken. Şu niye böyle uzamış ya? Heh. Bilmiyorum. Şimdi zombi köylü çıktıysa o zaman zombi köyleri ben saklayabilirim. Neden onları dönüştürüp normal köylü yapabilirim. Çünkü şu an bir tane köylümüz kaldı. Hani köyler çok değerli. Keşke iki tane kalsaydı da onları çoğaltsaydık.
Ve şu an 2630'a geldik. Bakalım 700'de ne olacak? Tamam, şunu da kıralım. Güzel, bak, herhalde bugün geçeceğiz bu temayı. Çünkü bu tema çok hızlı bitecek gibi gözüküyor. Çünkü hep toprak geliyor. Hop, devam edelim. Hah, tamam. Güzel, şu an şu köylüyü öldürebilirim. Çünkü oradan bir şey satın almayacağım. Hepsi değersiz. Şu köylü çok değerli sadece. Bakalım o benden iş alacak mı? Ya şurada ne var? Aa, domuzların birisi buraya kaçmış. Seni nasıl yaparız bilmiyorum. Buraya şunu koyayım ama geri bunu kapatayım. O domuzu oradan alacağım çünkü. Gezmesin etrafta. Ve arkadaşlar yorumlara da yazabilirsiniz. Aa, koyun. Ay pardon, tavuk. Yani yorumlarda hani şunu şunu yap, şuna şunu götür diye bir şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani diyebilirsiniz. Şimdi bu tavuğu geri buraya sokacağım. Ve bu kaçıncı tavuk olacak? Ondan emin değilim. Aynen. Gel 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 gel. Heh, bağı çözdüm. Onları bana verin. O dur ya. Serbest bıraktım. Serbest bıraktım. Lan o gelmedi bana. O çok değerli. Hop aldım. Tamam güzel. Hop çık. Hop tamam. Kapattım. Güzel. Bu şeyleri çok seviyorum ya. Kayışları, hayvanları bağlamak için. Çok güzel oluyor. O zümrüt taş vermiyordu. Şu an bir tane yaratık bekliyorum bu arada. Çünkü aslında 700'de yaratık bekliyorum. Ve son 7, 6, 5, 4. Yo, gelmedi bir şey. Tamam, iyi. Devam edelim. Ve arkadaşlar bu seri bittiğinde başka bir seriye başlayacağız. Çok güzel bir seri. Ama önce bu seriyi bitirdikten sonra. O seri de aynı bu seri gibi ama başka bir türlüsü. Yani onda havada değiliz. Ama spoiler vermeyeceğim.
Ve onun için biraz daha hızlı bitirmeye çalışıyorum. O seriye başlayalım. Çünkü uzundur video gelmediğinden dolayı, yani bu seriyi atamadığımdan dolayı. Şunu çok hızlı bitirdik. Hani kayda başladığımızdan beri neredeyse 300 blok mu ne kırmış oluyoruz. Yani siz videodan da bakarsınız. Hani kaçıncı da hani videonun başında kaçıncı bloktaydık. Ben ona bakmadım. Bir tavuk daha gelmiş. Gel içeri, gel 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 gel. Hayır. Seni serbest bırakacağım şimdi. Sen şöyle gel. Hop, serbest bıraktım. Aa, oraya girmiyorsun. Dur bir dur dur dur. O zaman bağlı ya, sen gez ya, ölürsen de öl. Yalnız bu kürek de kırılmış. Ne kadar çok toprak kazmışız ya. Ve zırhım olmadığından dolayı da hani mesela o pillager geldi. Artık adını bilmiyorum. Pillager'dı galiba. Hani beni çok rahatlıkla öldürdü. Güzel bir sandık daha geldi. Şimdi bu sandığı da arkaya koyalım. Hop. Şöyle şuraya koydum. Ama bir yine şu üstümü boşaltayım. Şurasıydı. Ya öyle karışık boşaltıyorum. Çok önemli değil benim için. Odunlar kalsın. Hatta odunları da koyayım. Ölürsem ölürsem diye. Kaybolmasınlar. Hop. 64 tane kil gelmiş. Tamam. Şu ağacı da ekeceğim. Çünkü ağaç lazım olabiliyor. Buraya mı eksem? Yok. Şuraya ekiyorum hadi ya. Şöyle şuraya. Büyürse büyür. Şimdi devam edelim. Kürek yapsam mı? Zaten şimdi kırılacak. Bu ne? Oha. Sen bir git. Güzel. Şeyler geldi mi? Hayır ya. Aa, bunları öldüremem bu arada. Çok zorlar. Yok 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 yok. Ama eşyalarım çok saçılıyor ya. Ben bunları nasıl öldüreceğim? Ya bana ne ya?
Nasıl? Köylüye vurmuyorlardır herhalde. Benim bildiğim kadarıyla. Yalnız eşyalarımın çoğu aşağı düştü. Hayır, daha eşyalarımın. Tamam, kılıç kılıç. Kazma al. Şurada. Hı. Gel gel. Aa, köylüyüm de mi öldürüyormuş bunlar? Hadi gelsenize. İkisi gitti, biri kaldı. Bir bakmak istiyorum. Helal ya. Oha ama ya, ben onun çıktığını bilmiyordum ki. Nasıl toprak kırdık orada. Kum değil de taş var. Oo, ben baltamı da kaybettim galiba. Ha yok, burada. Ama bir şeyler aşağı düştü. Ve onlar gitti. Evet, köylümü öldürüp gitti ya. Bak bak orada. Gelsene, gel gel. Oha. Çok güçlü ya. Kaç kalbimi götürüyor? Benim acil zırh yapmam gerekiyor. Aa, öldürdüm onu. Çok güzel. Ya o kadar şey, köylümüz gitti ya. Kötü oldu. Bakalım kaç dakika olmuş? 17 dakika. Dur orada. Ha tamam, tavukmuş. Hemen bir şey yapmalıyım ya, kürek. Ama ya köylümü de öldürmezsiniz yani. Böyle iş mi olur ya? Adam gidiyor köylümü kesiyor ya. Şöyle yapalım. İki kürek yer değiştirelim. Tamam. Kalsın, bağlama aletimiz de gelsin. Şimdi bir yer değiştir. Tamam, güzel. Yemek yemiyoruz. Karanlık olsun şu an etraf. Uyumayacağım. Ama gele gele de o gelmez yani. Ben onun geleceğini düşünmedim. Aa, dur dur dur. Dur, aşağı atacak lan beni. Ya ben buraya bir şey koymam gerekiyor ya. Kayık. Çok lazım. Ve zırh yapmam da gerekiyor. Hop, şunu bir alayım da etrafı ışıklandırayım. Kırmışız. Hop. Şuraya koydum. Devam edelim kazmaya. Bir sandık daha. Süper sandık verecek mi acaba bize ya? Hayır. Kaçıncı bloğa geldik? Sandıktan çıkamıyorum. 835. Yere gelmişiz. Şeye bloğa. Hala süper sandık gelmedi. Tamam, seni de serbest bırakacağım. Hiç koymakla uğraşamam.
Ya 3 tane köylümü de çok hızlı öldürdüler ya. Ama yani bu biyom da çok sıkıntılı bir biyommuş. Onu anladım. Yani geliyor tek at. Hani köylüleri tek atıp gidiyorlar ya. Mesela o baltacı birini öldürseydi tamam diyecektim ama ikisini de öldürdü. Oha, inek geldi. İneği de serbest bırakacağım ya. Kendisi girsin. İnekler tavuklardan daha akıllı. Tamam. Bayağı bir odun geldi. Aa, 900. kupaya gel. Ay. Hala aklımda Brawl Stars var ya. Şeye geldik. Blok. Tamam, güzel. Herhalde 3000'de daha yeni şey olacak ya. Yeni temaya geçebiliriz 3000. kupada. Hayır, kupa diyorum, blokta ya. Aa, yine sandık geldi. Ve sandıklar vermesine hiç gerek yok bu arada. Hop, tamam. Güzel, ikinci sandığımız da geldi. Yani sırf kürekli bir tema olsa çok güzel olmaz mı ya? Böyle çatır çutur kıracağız. Aa, 6.ya geçmişiz. Derin sular. Yani deniz gelecek ve deniz canlıları gelecek. Oo, çok iyi. Yeni temaya geçtik. Şunları hemen bir bırakayım üstümden. Şöyle şuraya. Hop hop. Tamam, bayağı eşya gelmiş. Şunları da koyalım. Şunu boşaltıyorum ki gerek hani daha önemli şeyler geleceğinden dolayı. Şunu da şöyle koyalım. Odunları dağıt. Tamam, gerisi kalabilir. Şu sandıkları koymak istiyorum. Şöyle şuraya. Hop. Hop, tamam. Ve bu Minecraft'a alıştım arkadaşlar. Hani biraz daha iyiyim. Tabii kimi noktaları hala çok kötü. Hepsini şöyle ittirebilirim. İttiremedim. Tamam, derin sulardan da biraz kazıp ondan sonra videoyu bitireceğim. Aynen. 4 dakika daha devam edelim. Bu ne? Dur, bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Ölü mü? He, ölü mercan bloğu galiba. Bilmiyorum. Ölü yazıyor da herhalde ölüdür o. Aynen bunlar bunlar ölüyor, anladım. Mercan bloğu. Bak bu da ölecek şimdi. Aynen öldü. Aa, prizmarin. Çok güzel. Ama burada herhalde sırf kazma var. Ve kazmam da çok yavaş ya. Nadir sandık çok iyi. Uy, ooo, oo, 3 tane daha. Of. O büyü masası mı? Handir sandığı. Nadir büyük ihtimal o da. İkinci pantolonumuz ve ikinci şeyimiz. Ne denir buna? Büyü masası. 5 altın, 3 elmas daha, çok iyi. Hatta ben şu zırhı giyeyim. Güzel. Böyle altın zırhlarını falan giyeceğim. Aa, inek. Bana bakıyor. Tamam, şu elmas kazmayı atacağım. Bir de elmas kılıcı atacağım şuraya. Çünkü onlar şu an elimde var zaten. Şu demir kazmayı da atayım. Şu kazmaların yerini değiştireceğim. Elmasla kazacağım. Daha hızlı olacak. Hop hop. Güzel. Bayağı elmas setimiz oldu. Ha, bu arada o ışık geldi mi bana? Yok, gelmemiş. Onu neyle kazacağız acaba? Ha, ipeksi dokunuşlu onlar kazılıyor, doğru. O ışıklar çok güzel ama ya. Yalnız çok hızlı 3000. bloğa geldik ya. Tabi bu tema beni biraz yoracak. Çünkü çok fazla zor taşlar var. Ve 3000. bloğa geldik. Birazdan videoyu kapatacağım. Hatta burada bile kapatalım. 3001'de kaldık. Hayvanlarımızı bu şekilde çoğalttık, hayvanlarımızı çok iyi. Hatta şeyleri bir daha büyütebiliyor. Hani aynen besleyebiliyorum. Hop. Bunları da besleyeyim çıkmadan. Bir dahaki bölümde arkadaşlar büyük ihtimal buranın da yarısına falan geliriz ve bir dahaki hani 8. bölümde de şuraya eğer köylü gelirse köylüleri oraya çıkartmayı düşünüyorum. Ama köylümüz olursa, en son köylülerimizi öldürdüler.
<coughs> Ha, şu sandığa eşyalarımı bırakayım. Ondan sonra videoyu kapatalım arkadaşlar. Hangisiydi? Şuydu. Direkt rastgele atacağım. Hop. Ama şu mercan bloklarını hani ölecekler hepsi. Çünkü epeksi dokunuşumuz yok. Olsa da belki alamazdık. Tamam, şöyle yapalım. Şunu şuna ver. Hop. Biraz da düzen yapmaya çalışıyorum. Lazım olacak. Çünkü düzen ilerleyen zamanlarda. Hop hop. Güzel. Bir tane ya da iki tane de tavuk çıktı. Ya o zaman bu videoyu burada kapatalım arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.